Evet.
Nejat Bey ve Derya Hanım gelmişler. Derya Hanım sizi Nejat Bey'in odasında bekliyor efendim.
Tamam, birazdan geleceğim.
Bu gazeteyi ne yapayım efendim? Tamam tamam. Hiç sormadım farz edin. Bu gazete kendi kendini imha edecek zaten birazdan.
İpek arıyor. Ne? Yok artık. Allah'ım sana geliyorum. Alo İpek.
Alo, Kerem.
İpek? İnanamıyorum.
Evet evet ben. Ben de inanamıyorum.
Bu anı ömrüm boyunca unutmayacağım. yirmi Temmuz iki bin on altı. Saat beş kırk beşte. otuz beşinci saniyesinde telefonum çaldı.
Uzatma istersen de o telefon suratına kapanmasın. Kerem, buluşmamız lazım seninle.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Buluşmamız lazım seninle.
E sen bir de ısrar ediyorsun bana. Ol de olayım, öl de öleyim İpek.
Sakin. Sadece buluşup bir yerde konuşacağız. O kadar.
Seni ilk gördüğüm günden beri yoldayım ben zaten. Sen nerede ve ne zamandaysan söyle bana, yanına varayım, son durağım.
Derya anne, hoş geldin. Beni istemişsin.
Seni tebrik etmek istedim.
Ne konuda?
Hamleni çok zekice buldum. Böylece riski tek başına almamış olacaksın.
Neyden bahsettiğinizi gerçekten anlamadım.
Doruk'u konsept projesinde baş tasarımcı yapmandan bahsediyorum. Bu işe kardeşini de dahil ederek olası bir başarısızlığı ikinizin arasında pay etmiş olacaksın. Sana oğlumu ezdirmem Murat.
Derya anne lütfen.
Anne deme bana. Sen beni hiçbir zaman anne olarak görmedin zaten.
Siz bugüne kadar bana annelik yapmamış olabilir misiniz?
Terbiyesizlik ediyorsun.
Konuşmanın başına dönecek olursak terbiyesizliği kimin başlattığını görürsünüz.
Murat!
Ben Doruk'u bugüne kadar öz kardeşim gibi sevdim. Bundan sonra da öyle sevmeye devam edeceğim. Bunu kimsenin bozmasına izin vermem.
Onun için hızlı bir şekilde tasarım atölyesi lazım. Hatta Sarte'nin ikinci katının bu doğrultuda düzenlenmesini istiyorum. Bu tasarım atölyelerinde örnek maketler de yapılabilmeli.
Ya oğlum bir dur. Arada bir nefes al ya. Zaten tatilimizi yarıda kestirip ayağımızın tozuyla buraya getirttin. Önce bir çayımızı kahvemizi içelim sonra konuşuruz.
Ama Doruk haklı Nejat Bey. Konsept çalışmaları için ayrı bir atölye şart.
Oh. İki deli buldunuz tabii birbirinizi.
Deli dedi.
Ben daha bir dakika onunla aynı çatı altında durmam.
Ne oldu ya?
Ya ne oldu sana güzellik? Kim çıldırttı seni?
Götür beni buradan Nejat.
<laughs> Allah Allah. Tamam götüreyim götürmesine de bu ne hal, ne oldu?
Anne biri bir şey mi yaptı?
Git de ona abine sor. Yüzü tutarsa anlatır belki.
Affedersin Tuval'cığım. Hemen dönerim.
Ama ben çatlarım şimdi meraktan.
Hayda. Ya annem öyle, sen böyle. Ne oluyor size birader?
Tartıştık biraz ya.
Ya iyi de sen annemle tartışmazsın ki.
Doğru, tartışma.
Annem bazen bayağı zorlayıcı olabiliyor. Ama bir söyle bakayım ne oldu, bir şey mi dedi?
Bırak dağınık kalsın be oğlum. Annen sonuçta.
Ya abi saçmalama istersen, o senin de annen.
O öyle söylemiyor.
Bir dakika, nasıl ya? Bunu annem mi söyledi gerçekten? Ne gerek varmış böyle bir laf etmeye?
Kapatalım bu konuyu. Gereksiz uzadı zaten.
Ya abi, lütfen.
Ben senin hayatta hiçbir şey değişmem. Bunu böyle bil olur mu kardeşim?
Ya ben onu biliyorum zaten.
Başka da soru sorma.
Bak Kerem, bana karşı hislerin var. Anlıyorum.
İçim derya, deniz. Nefes alamıyorum ki.
Yani başka türlü nasıl söylenir ki bilmiyorum. Naz yapmıyorum ben. Kapris değil bu. Sana karşı bir şey hissetmiyorum.
Çünkü bir hayal etmişim gibi içimden geçip gidiyorsun. Bakmıyorsun ki, duymuyorsun. Beni yok sayıyorsun.
Kerem, beni sıkıntıda bırakıyorsun. Yoruyorsun. Telefonlar, tatlılar, bir şeyler. Emine teyzeyi gördün. Ev sahibimizi de gördün. Bunlar bizde sıkıntı.
Benim inadım sensin. Üzdüysem, sıktıysam özür dilerim. Geçip gitme diye ayağına dolanıyorum işte. Düşürmem seni, merak etme.
Peşimi bırak Kerem. Bu iş olmaz. Ben senin kalbini kırmak istemiyorum.
Seni ilk gördüğüm gün kalbimi kırdın zaten. Onca zaman sensiz yaşamışım diye küstü bana.
Bizden olmaz gerçekten.
Neden?
Çünkü geceyle gündüz gibiyiz biz. Ben soğuğum, sen sıcaksın. Ben bencilim. Sen fedakarsın.
Gecesiz gündüz mü olur İpek? Soğuk olmadan sıcak ne ki? İzin ver. Sen de eksik ne varsa o olayım ben. Sen beni kendinle tamamla. Resim ancak öyle tamamlanır.
Vazgeç benden Kerem. Heves bu sadece.
Ben yarın vazgeçmek için çıkmadım bu yola. Biliyorum ben. Ama ne kadar sonra? on yıl mı? yirmi yıl mı? altmışında mı beni anlarsın onu bilmiyorum. Zaman benim sevgimin yanında biraz göreceli kalıyor. İpek, izin ver. Dayanmak istediğinde sana omuz olayım. Nefes almak istediğinde hava olayım. Yorulduğunda sana kucak olayım.
Tanımıyorsun bile beni ya. Nasıl sevebiliyorsun? Yalan dolan laflar bunlar.
Yok yok öyle deme. Niye öyle diyorsun şimdi? Yok öyle olur mu? Ta- tamam. Tamam. Şöyle yapalım. Seninle bir anlaşma yapalım. Bana bir ay müddet ver. Bir şans istiyorum senden. Söz veriyorum bu sefer seni ne üzeceğim ne de kıracağım. Sadece bir şans istiyorum. Beni bir gör. Seni bir tanıyayım. Ya izin ver seni bir seveyim be. Bir ay sonunda bitti dersen çıkarım hayatından. Söz veriyorum sana. Ama devam dersen el ele ana yoldan yürürüz. Bir daha da bırakmam o ellerini.
Dünya ne acayip bir yer. Neden bizim sevdiklerimiz bizi sevmez? Neden biz bizi sevmeyenleri severiz? Seven ne yapmaz? Ay ben Kerem'i biraz anlıyorum galiba.
Ay sus. Ben de biraz anlıyorum maalesef. O yüzden hemen unutmak istiyorum.
Sen ne cevap verdin peki?
Şey, kabul ettim mecburen.
Katlanacağız artık biraz.
Ya kızım, hayatımda ilk defa karşımda bir erkeği öyle sevinçten ağlarken gördüm. Garipti gerçekten.
E, Aslı'ya söyledin mi? Ay çok şaşıracak. Çok da sevinecek.
Söylemeyeceğim ona ya. Gıcığım ona bir kere.
Durduk yere Kerem'in avukatı kesildi başıma.
Öyle nöbetlerde tek başına sürünsün dursun. Mutlu etmeyeceğim onu. Gelince öğrenir nasılsa.